Coin Gazetesi'nden herkese selamlar. Ripple'ın yerel tokenı X R P son otuz gün içinde yüzde dört yüz yirminin üzerinde bir fiyat artışıyla kripto para dünyasında dikkatleri üzerine çekti. Bitcoin, Ethereum, Solana ve Binance Coin B N B gibi büyük kripto paraları geride bırakarak yatırımcıların ilgisini üzerine topladı. Peki X R P için satış zamanı geldi mi yoksa daha da beklemek mi gerekli? Gelin yakından bakalım. X R P piyasa değerine göre üçüncü en büyük kripto para birimi haline geldi son dönemde. Solana, Binance Coin ve Tether gibi önemli varlıkları geride bırakarak bu konuma ulaştı. Bu etkileyici performansa rağmen mevcut veriler X R P'nin önümüzdeki günlerde düzeltme veya fiyat düşüşü yaşayacağını gösteriyor. Dün akşamsa kripto para sıralamasında Solana ve U S D T'yi geride bırakarak X R P yaklaşık yedi yıl sonra iki nokta sekiz dolar seviyesine kadar ulaştı. CoinGlass'a göre balinalar fiyat yükseldikçe varlıklarını borsalara aktarıyor. Son dört gün içinde borsalara dört yüz kırk dört nokta otuz dokuz milyon dolarlık X R P girişi oldu. Bu durum satış baskısını artıracağı ve fiyat üzerinde olumsuz etki yaratacağı için yatırımcılar tarafından dikkatle izlenmeli. Yatırımcıların ve balinaların son faaliyetleri de X R P olan ilgiyi arttırdı. CoinGlass'a göre X R P'nin açık pozisyonları son yirmi dört saatte yüzde otuz yedi nokta doksan sekiz arttı. Son dört saatte ise yüzde yirmi bir arttı. Bu artış yatırımcıların X R P'de güçlü bir pozisyon aldığını gösteriyor. Ayrıca fiyatın geri çekileceği umudu ise kısa pozisyonlar oluşturabileceğinin de göstergesi. Bütün bu zincir üstü metrikler X R P'ye olan ilginin devam ettiğini anlatıyor. Ayrıca bunun kar satışları veya fiyat düşüşüne yönelik beklentilerle şekillendiğini gösteriyor. Yine de bu durum X R P'nin gelecekteki fiyat hareketleri için belirsizlik yaratıyor. Ripple baş hukuk görevlisinin yorumları da X R P'ye olan ilgiyi arttırdı. Hatta görevli S E C'i kripto para piyasalarını yapay bir şekilde baskılamakla suçladı. Ayrıca Gensler yönetimindeki S E C'in Ocak ayında istifa edebileceği haberleri X R P fiyatında olumlu bir hava yarattı. Bu olumlu düzenleyici gelişmeler X R P'nin fiyatını daha da yukarı taşıyabilir. Öte yandan X R P A B D'de bir E T F onayı alabilir. Çünkü WisdomTree X R P için Spot E T F başvurusunda bulundu. Eğer bu onaylanırsa fon bir borsada işlem görecek. Bu durum X R P'nin fiyatını destekleyecek potansiyel bir katalizör olacak. Eğer E T F onayı gerçekleşirse X R P'nin piyasa üzerindeki etkisi daha da büyüyecek. Bu durum yatırımcı güvenini arttıran bir diğer faktör. Ancak balinaların satış baskısı ve düzenleyici belirsizlikler de yatırımcılar için risk oluşturabilir. Yatırımcılar bu volatil ortamda dikkatli stratejiler geliştirmeli. X R P'ye ek piyasada ilgi gören başka coinler de var tabii ki de. Örneğin şimdiye kadar Ethereum üzerinde başarılı bir kedi temalı meme coin bulunmuyordu. Ancak CatSlap'le bu tarih oldu. Çünkü kendisi Ethereum ağ üzerinde yer alıyor. Popcat'te tıklama yoluyla oyun oynarken CatSlap'te tokat atıyorsunuz. Slap Token aynı zamanda doğrudan D E X üzerinde yayına da başladı. Dahası Slap Binance'te listelenen ilk kedi temalı token olma şansına da sahip. Oyun gelecekte bir play to earn formatına dönüşebilir. Toplam token arzının yüzde onda topluluk ödülleri için ayrılmış durumda. O halde siz de CatSlap'i merak ediyorsanız açıklama kısmındaki linkten detayları öğrenebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Bunun gibi videoların da gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.